Evet arkadaşlar, vlogumuza hoş geldiniz.
Babanı da çeksene.
Kıyafet bakıyorlar şu an arkadaşlar.
Ben de çek, babanı da çek.
İzler belki. YouTube'a yüklüyorum. Arkadaşlar. Bu iğrenç okul kıyafetlerinin satıldığı mekandalar. Hiç sevmem. De hiç sevmem.
Şu an benim kıyafetinde aynı.
Evet arkadaşlar. Şu ayakkabıcıda ayakkabılara bakıyorlar. Burada bakıyorlar işte. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tamirhaneden çıktık. Şu Buse'nin ayakkabısını aldık sonunda. 400 liraya indirimli hali. O şekilde.
Eğer adam bu kadar baktıysa buradan
Bu şekilde arkadaşlar.
Suyunu çantana mı koydun? Poşeti atsaydın.
Arkadaşlar burası Japonya'dan beter.
Japonya Tokyo, daha ferah halk.
Arkadaşlar şaka gibi. Bu şekilde bir kalabalıklık şaka yani. Şaka falan mı yapıyorsunuz? Güvenlik de mal gibi baktı. Çekim yasak mı? Arkadaşlar şurada bir abidik bir kubidik bir kavga var. Bir saattir süren. Evet arkadaşlar, sonunda buradayız. Şöyle. Kameram biraz kirlenmiş ama temizleyemiyorum. Ben tavukluyu seçtim. Bu etliyi seçmiş. Evet, pişiyor. Öyle.
Biz de bizim Kerem değişmiş uyumlu zaten.
Aa, engelli patates. Engelli patates şöyle arkadaşlar.
Ye.
80.4 tavuk alırdım.
Arkadaşlar sıkıldık. Hamburger yiyoruz.
Arkadaşlar Civil'deyiz. Şöyle bir ayakkabı denedim. Göstermem gerekirse netleşsin. Hı.
Yalnızca 599 liracık.
Bunlar sadece birkaçı arkadaşlar.
Kahvaltı tabağı mı?
Arkadaşlar az önce çaydanlık alacaktık ama 680 lira olduğunu gördük.
Ulan fakirlik sen yok musun?
O yüzden alamadık. Burada da iğrenç bir etkinlik var. Bağırıp duruyorlar.
Beyza bunu al 599 liraya kahvaltı seti. Ha? Ne ver? Var mı?
Hepsi çıkıyor mu ya?
Haydi hemen
Evet arkadaşlar. Carrefour'dan çıktık.
Carrefour'dan çıktık arkadaşlar, bunu aldık.
Otobüsü bekliyoruz şu an.
Evet.
Bu kadardı, görüşürüz.